Herkese selamlar dostlar. Bugün yeni bir para kazanma sitesiyle karşınızdayım. Sitemizin ismi Income Generation. Bu sitede e, önceden tanıtım Happy Go sitesine benziyor fakat aynı değil. E, burada daily task'lar var. Her gün güncellenen, sürekli e, devamlı sağlayan e, güvenli görevler mevcut. E, buradan My Task bölümüne gelerek bakabiliyoruz. Mesela Facebook'a tıkladığımda şu anda Facebook'ta bir görev yok bugünlük. YouTube'a tıkladığımda bakın YouTube'da bir sürü görev var ve bu görevler sürekli yenileniyor. Bakın burada mesela iki dolarlık bir görev var. E, ben bunu accept dediğimde e, direkt benim görev yerime düşüyor. Bunu accept dediğimizde direkt zaten görev yerine yönlendiriyor. Oradan görevlerimizi yapabiliyoruz. E, burada kendinize daha detaylı inceleyebilirsiniz. Bakın burada bir sürü görevler var dediğim gibi. E, burada level bir, level iki, level üç görevleri var. Bakın level bir, level sıfır görevinde bu da var. E, buradan görevler yaptıkça level atlıyoruz. Ayrıca burada e, V I P yeri var. V I P satın alabiliyoruz. Bakın burada mesela level üç olduğumuzda e, level üç üç yüz on dolar olduğunu söylüyor bizlere. Bakın ben şu an mesela level sıfırmışım ve bu yüzden günlük görev hakkım onmuş. E, burada level sıfır sıfır dolar diyor. Bunu confirm dediğimde zaten aynı V I P level'da olduğumu söylüyor. Eğer level bir olursam yirmi üç dolar verdiğimde level bir oluyorum ve e, her siparişten sıfır nokta on dolar kazanıyorum. Aylık getirisi otuz dolar. E, U S D T olarak önerilen kazanç. Level ikide yüz yirmi üç dolar veriyorum. Aylık kazancı yüz seksen dolar. Son paket level üç paket üç yüz on dolar verdiğimde bize aylık dört yüz elli dolar kazandırıyor. One Mission sekmesine bakın, buraya görevler düşüyor. Buradan görevleri tamamlayıp ödülleri kazanabiliyoruz. Ben daha hiçbir görev yapmadım. Personal Information kısmında burada işte mobile number'ımız, ben burayı sansürlerim. E, burada adresimiz, işte şifremiz falan, burada hepsi buradan gözüküyor. Kendiniz güncelleyebiliyorsunuz. E, Credit Centers kısmında burada kendi rek- rekorlarımız falan yer alıyor. Ama ben daha hiçbir şey yapmadığım için burada gözükmüyor. E, Credit score altmış diyor işte haftalık falan filan. Buradan kendinize bakabilirsiniz kredi notlarına. Help Book sekmesinde buradan Help Manual, burada sistemle alakalı her şeyi sizlere detaylıca anlatmışlar. Bakın burada hatta yüzde iki, yüzde beş ve yüzde on ikilik bir kazanç verdiğini söylüyor YouTube kazançlarının, YouTube videolarının. Daily Statement kısmı var. Buradan e, canlı olarak istatistiklerinize bakabiliyorsunuz gün, günlü gününe.
E, Accounting Records'ta da burada yine kendi e, notlarınız yer alıyor, rekorlarınız yer alıyor. Burada kendi yatırımınız var. İşte burada görevler falan filan, buradan bakabiliyorsunuz. Invite Friends kısmı var. Yine her sistemde olduğu gibi bu da çok hayati önem taşıyor. Bunu arkadaşlarınıza paylaştığınızda, arkadaşlarınız her görev yaptığında size belirli bir miktarda komisyon veriyor. Bu yüzden bunu arkadaşlarınızla paylaşmanız çok önemli. Düzgün gelir bir düzgün düzgün gelir kazanmanız için dediğim gibi çok önemli bir e, şey bu. Bu link. E, buradan direkt kopyalayıp arkadaşlarımıza atabiliyoruz. Ayrıca direkt referans kodunu da atabiliyoruz. Şimdi şöyle bir e, olay var. Bu sisteme kayıt olurken illa birisinin davet kodunu girmemiz gerekiyor. E, ve işte siz kazanmayın diye davet kodunu silerlerse kayıt olamazlar. Bu yüzden arkadaşlarınıza attığınızda bu siz, e, bu referanstan kayıt olacaklarından emin olabilirsiniz. Team Reports kısmında da burada takımımız var. Yani referanslarımızdan kazançlarımız gözüküyor. Ee, burada kendi takımımızın işte yaptığı istatistikler. Burada da kendi takımından kazandığım paralar gözüküyor. App Down kısmında burada bakın e, programı indiriyor. Bu sistemin programını indiriyor buradan. Ben şimdi indirmeyeceğim. Buradan ona bakabiliyoruz. Burada kendi Telegram kanalı var. Buradan istediğiniz soruyu sorabiliyorsunuz sisteme. E, herhangi bir sorun yaşandığında buradan yardım alabiliyorsunuz dediğim gibi. E, burada kendi görevlerimize göre bakın. İşte Excellent, Good, Restriction, Seal falan buradan şeyleri yapabiliyoruz. My Wallet kısmında da e, buradan withdraw yapabiliyoruz ama withdraw yapmadan önce bakın bir e, kod girmedin diyor. Yani U S D T adresimizi değiştirmemiz gerekiyor ve önce bir yatırım yapmamız gerekiyor. Burada herkese özel bir yatırım adresi var. Bakın E R C yirmi üzerinden ve T R C yirmi üzerinden iki adet yatırım sekmesi mevcut. Ama ben size T R C yirmiyi öneririm. Çünkü E R C yirmide aşırı fazla komisyon kesiyor. Burada bakın e, order now'yu değiştiremiyoruz. Kendi alacağımız sipariş bu, buymuş. Order now'su buraya yatırdığımız miktarı giriyoruz. Buraya bu sisteme e, bu yatırım adresine yatırım yaptığımızı bakın hemen onunla göstereyim. Şöyle Paribu'ya girdim. Şimdi Paribu'ya girdikten sonra buradan U S D T çek diyorum. T R C yirmiyi seçtim. Buraya bunu giriyorum. Girdikten sonra çekmek istediğimiz miktarı soruyor bizlere. Buraya işte buradaki miktarı gireceğiz. Yani mesela otuz dolar yatırmak istiyorum. Ben buraya otuz yazdım. Tether çek dediğimde e, onaylıyorum sistemi. Ardından e, onaylandıktan sonra transferlerim sekmesinde yatırdığımıza dair bir kod var. E, bir Tax I D kısmı var. O Tax I D kısmındaki kodu sadece, hatta ben şöyle göstereyim. E, bakın. Şimdi mesela Tronscan'dan girdim. Bu linki değil. Buradaki kodu kopyalayıp buraya atıyoruz. Bakın şu anda burayı yolladım. Tax I D not kısmına Tax I D yazıyorsunuz. Buraya da yatırdığınız miktar yazıp submit dediğinizde beş ile on dakika arasında sisteme yatırımınız gerçekleşmiş oluyor. Burada da e, recharge ile ilgili tarihler gözüküyor.
Yani sistem bu şekilde. Dediğim gibi sistemden günlük kazançlar elde edebiliyorsunuz. V I P arayası dediğim gibi buradan yatırımları yaparak kazanç sağlayabiliyorsunuz. Level sıfırda günlük görev on dediğim gibi. Income kısmında yine V I P'lerle ilgili kazançları göstermiş bizlere. Buradan yine kendiniz detaylıca bakabilirsiniz. Bakın level ikide yirmi, level üçte otuz görev yapabiliyoruz. Günlük bir kere geliyormuş level birde, level ikide altı, level üçte on beş tane görev geliyormuş. Yani bu da çok büyük kazançlar elde edebiliyorsunuz anlamına geliyor. Referanslarımızdan da bakın buradaki kazanç oranları da verilmiş. E, video tutorial kısmında da burada sistemle alakalı her şeyi videosal olarak göstermişler. Fotoğrafla işte Binance'a nasıl kayıt olunur buradan göstermişler. Ee, işte nasıl e, wallet adresimiz falan gözüküyor. Hepsine buradan bakabiliyoruz. V I P nasıl alınır buradan yine göstermişler. Hepsine buradan kendiniz detaylıca bakabiliyorsunuz. Ee, burada işte yine YouTube'la Facebook için görevler var. Bugünün görevi bu arada üç e, tane görevi tamamladığımızda buradan bunu seçip e, tıkladığımızda direkt oluyor. E, ben daha bir kişiyi davet etmediğim için e, bu davet göreviymiş. üç kişiyi davet ettiğimizde buradan bu tik seçili oluyor ve buradan submit dediğimizde bize bir ödül veriyor. Bakın burada da son çekimler gözüküyor. Çekimleri yapanlar buradan gözüküyor direkt. E, Participate Now kısmı yine Invite Friends kısmına çıkıyor. Buradan referans linkimizi arkadaşlarımıza paylaşabiliyoruz. Burada bizi kim davet ettiyse o burada gözüküyor. E, burada işte sistemle alakalı reklamlar dönüyor. Language kısmından da language'i değiştirebiliyoruz. Bakın mesela Türk yaptım. Bakın burada şu an Türkçe oldu. Dediğim gibi görevleri buradan tamamlayabiliyoruz. Görev kısmına geliyorum. YouTube'a tıkladım. Buradan accept dediğimde gelir kısmına düşüyor. Processing kısmına, işleniyor kısmına düştüğünde buradan görevi tamamlayıp ödülümüzü alabiliyoruz dediğim gibi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar diliyorum.